أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli dostlar, etrafımızdaki her bir nesnenin bir ismi vardır. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra ona her bir nesnenin, eşyanın, yarattığı varlıkların isimlerini de öğretmiştir. Ve insana has olan, insana has bir lütuf ve özellik olan konuşmayı da öğretmiştir. O günden itibaren insanlar konuşmuşlar, çevresin, çevrelerindeki varlıklara, nesnelere isimler vermiştir. Her şeyin bir ismi vardır bu kainatta. Değerli dostlar, Esmaül Hüsna, en güzel isimler Rabbimize aittir. Rabbimiz bu isimlerle e, bizlerin kendisine dua etmemizi, bu isimler üzerinde tefekkür etmemizi, düşünmemizi ve kendisine e, bu isimlerle e, sapkınlığa düşenler olursa, bu isimler üzerinde e, eğriliğe sapanlar olursa onları da reddetmemiz gerektiğini bizlere buyuruyor. Araf suresi yüz seksende, En'am suresi yüz onda, efendim Haşr suresi yirmi dörtte, Taha suresi sekizde Esmaül Hüsnaların, en güzel isimlerin Rabbimizin kendisine ait olduğunu bildiriyor. Peki Esmaül Hüsnalar ne ifade eder? Değerli dostlar, tabii ki Esmaül Hüsnalar Allahu Teala'nın yüceliğini, onda var olan mükemmellikleri, güzellikleri, vasıfları, özellikleri bizlere anlatmaktadır.
Esma-ül Hüsnaları bilmeli, ezberlemeliyiz. O zaman üzerinde tefekkür etmeliyiz. İşte o zaman Rabbimize daha çok yakınlaşırız. Rabbimizi daha çok severiz. Onun emir ve yasaklarına, ilahi e, emirlerine uymakta e, canla başla gayret eder, çalışırız. Değerli dostlar, biz de bu programımızda karınca misali Esmaü'n Nebileri konu ediniyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel isim ve sıfatları. Efendimiz'de var olan mükemmellikleri, güzellikleri, özellikleri anlatır Esmaü'n Nebiler. Ve bu Esmaü'n Nebileri bilirsek Allah, Allahu Teala'nın emri olan, emri üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daha çok tanır, daha çok sever, daha çok itaat eder. Böylece de Rabbimizin affediciliğine, sevgisine kavuşuruz. Bu şekilde de inşallah cenneti, Rabbimizin cennetiyle, cemaliyle şerefleniriz. Biz de bu programlarımızda öncelikle kendimize ve siz değerli dostlarımıza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıtma noktasında gayretimiz olursa karınca misali bu yollara düştük ve inşallah Rabbim bu yollara düşmeyi cüret etti, başarılı olmayı, vesile olmayı da nasip eder inşallah. Değerli dostlar, Esma-ü Nebiler Efendimiz'e övgülerden bahseder dedik. Efendimiz'deki güzelliklerden, örnek almamız gereken özelliklerden bahseden isimler ve sıfatlardır dedik. Ve bu programımızdaki Esma-ü Nebimiz EMİN, EMİN sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli dostlar, EMİN güvenilir, verdiği sözde duran, e, itimat edilen, vefalı manalarına geliyor. Sad sure, e, suresi seksen altıncı ayeti kerimede bakın Rabbimiz ne buyuruyor? Ey Resulüm, de ki ben olduğundan başka türlü görünenlerden değilim. Evet, Efendiler Efendisi hayatının hiçbir aşamasında nübüvvetten, bisetten başka bir deyişle e, da, kısacası kendisine peygamberlik verilmeden önce de güvenilen, itimat edilen emin bir kimseydi. Ve kendisine o cahiliye döneminde Muhammedül EMİN denirdi. El EMİN sıfatı verilmişti kendisine. Çünkü her konuda güvenilirdi, her konuda itimat edilirdi. Hayatının hiçbir aşamasında peygamberlikten önce de, peygamberlikten sonra da bu güvene, bu itimata e, leke sürecek, şaibe getirecek en ufak bir davranışta bulunmamıştır. Tam tersi e, nübüvvet geldikten sonra, biset verildikten sonra bu eminliği, el emin sıfatı, Muhammedül Emin olması daha da artarak devam etmiştir. Bu yönüyle de Efendimiz Asr-ı Saadet'te de e, herkese, e, özellikle yakın çevresine, ashabına e, örnek olmuştur. Bizlere de örnek olmaya devam etmektedir. Değerli dostlar, Efendimiz şöyle buyuruyor. Müslüman elinden ve dilinden e, diğer Müslümanların en emin olduğu kişidir. Yani Müslüman olmanın en önemli vasıflarından birisi emin olmalarıdır. Müslüman, mümin kişi emin kişilerdir. Yoksa onların, onların e, Müslümanlığından söz edilemez. Değerli dostlar, e, Cebrail aleyhisselam da Ruhul Emin olarak e, bildirilmiştir Rabbimiz tarafından. Cebrail aleyhisselam da emin bir melektir. Ruhul Emin'dir. Efendimiz başka bir hadislerinde de ben yerde de gökte de emin bir elçiyim buyurmuştur. Değerli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısının her aşamasında kendisine itiraz etseler de, karşı gelseler de müşriklerin en azılıları bile itimat etmişlerdir. Onunla ticaret yapmak istemişlerdir. E, saklamak istedikleri, e, emanet e, etmek istedikleri en önemli, e, en değerli e, varlıklarını, eşyalarını Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emanet etmişlerdir. Kendisiyle savaşmışlardır ama emanetlerini Efendimiz'e gözleri kapalı bir şekilde vermişlerdir. Çünkü o Muhammedül Emin'dir. Değerli dostlar, ilk ayetler indiği zaman Hira mağarasında Ruhul Emin gelip de İkra oku ayetlerini, İkra suresini indirdiği zaman Efendimiz evine geri dönmüş, üstünü başını örtmesini istemiş sevgili Hatice Tül Kübra annemizden. Beni örtünüz, örtünüz demiştir. Ondaki bu farklılığı, bu değişikliği sevgili Hatice annemiz hemen görmüş, hemen hissetmiş, olanları bizzat Efendimiz'den öğrenmiş. İlk Müslüman olma şerefine ermiş sevgili anamız, Efendimiz'e teselli maksatla tarihe geçen ve bizim de eşler olarak örnek almamız gereken şu sözleri ifade etmiştir.
Ey Muhammedül Emin, sen asla yalan söylemezsin. Sen emin bir kişisin. Sen emanete ihanet etmezsin. Sen akrabalarını kayırırsın. İnsanlara verdiğin sözden caymazsın. Bu ve buna benzer Efendimiz'de var olan özellikleri söyleyerek sonrasında da sen umuyorum ki bu, bu ümmetin peygamberisin. Peygamberlikten dolayı sana vahiy inmiştir Allah tarafından e, diyerek Efendimiz'i teselli etmiş. Daha sonra da hepimizin hatırlayacağı, pek çoğumuzun hatırlayacağı gibi e, Varaka'ya e, gitmiş ve bu durumun izahını istemiştir. Değerli dostlar, Ebu Cehil'i hepimiz biliriz. Efendimiz'e, başka Müslümanlara e, yapmadığı eziyet, çektirmediği işkence kalmamıştır. Ebu Cehil Efendimizin yüzüne biz seni yalanlamıyoruz, yalanlayamıyoruz. Biz sana yalancısın demiyoruz. Fakat senin söylediklerine, senin getirdiğin dini, dini yalanlıyoruz demiştir. O aşamada bile Efendimiz'e sen yalancısın diyememişlerdir. Ee, yine e, Efendimiz'e işte meczuptur, şairdir, büyücüdür, sihir yapmıştır demişlerdir de hiçbir zaman yalancıdır, yalan söylüyor, ona itimat etmeyiz, ona inanmayız diyememişlerdir. Evet değerli dostlar, En'am suresi otuz üçüncü ayet-i kerimede Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Onların söylediklerinin hakikaten seni üzmekte olduğunu biliyoruz. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler açıkça Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Evet değerli dostlar, yine Abdullah bin e, Salem'de e, Efendimiz'i ilk gördüğü zaman, ki bu Yahudilerin ileri gelenlerinden, liderlerinden de e, o zamanki adıyla Yesrib'de, Abdullah bin Salem'de Efendimizin yüzüne baktığı zaman bu yüz asla bir yalancının yüzü olamaz. İşte bu gerçek bir peygamberdir. Bunun söylediklerine inanılır demiş ve anında Müslüman olmuştur. Evet değerli dostlar, Efendimiz emindir, Muhammedül Emin'dir. Bize örnek olmuştur eminliğiyle, doğru sözlülüğüyle, güvenilirliğiyle, verdiği sözde durmasıyla ve vefalı olmasıyla. Bizler de Efendimiz gibi emin olmalıyız. Emin bir kimse olmalıyız. Başkaları bizim dilimizden, elimizden emin olmalıdır. Müslümanlığın vasfı budur demiştik. Eğer e, bizden o kişi yalan söyler, ona güvenilmez deniyorsa gerçek mümin değilizdir. Bunlar zaten münafıklık alametleridir. Allah korusun. Biz de kendimizi şöyle bir e, sevgaya çekelim değerli dostlar. Şöyle bir düşünelim.
Bizden gerçekten gözü kapalı herkes emin mi? O emin, güvenilir bir kişi, o asla yalan söylemez diyorlar mı? Yoksa zaman zaman farklı şeyler de söyleyebiliyorlar mı? Yoksa biz bir söz veriyoruz da yerine getirmiyor muyuz? O zaman biz münafığız demektir değerli dostlar. Değerli dostlar, çevrelerimize, çevremize baktığımızda ibadetlerini yapan, işte e, hacına gitmiş, ümresine gitme gayretinde olan kişiler var. Fakat bunların hayatlarına bazılarının tabii ki değerli dostlar baktığımızda bunlar pek e, verdikleri sözleri tutmuyorlar. Zaman zaman yalan söylüyorlar. Bu kişilere güvenilmiyor. Ahde vefaları olmuyor. Vefasız çıkıyorlar. O zaman işte bu kişiler e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını tabii ki hepimiz daha iyi öğrenmeli. Efendimiz'de var olan örnekleri, onun yaşayışındaki, yaşayışındaki o güzel örnekleri daha iyi öğrenmeliyiz, hayatımıza geçirmeliyiz. Bilmek önemlidir. Fakat bilmişsiniz, yaşamadıktan sonra, hayata geçirmedikten sonra hiçbir anlamı yok ki. Bileceğiz, yaşayacağız, yaşantımızın her alanında sünnet-i seniyeler üzerine olacağız. E, hadisi şerifleri çok iyi kavrayacağız ve örnek olmak şekliyle de başkalarına da öğreteceğiz. En büyük duamız ve şiarımız bu olmalıdır değerli dostlar. İşte o zaman inşallah Efendiler Efendisi'nin Livaül Hamd sancağı altında birleşiriz de inşallah e, ahirette ona komşu olan bir kul oluruz. Ey Muhammedül Emin! Bütün salat ve selam sizin üzerinize olsun. Ey emin olan, emin, Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem, hiç yüzümüz yoktur ama bize de şefaat eder misiniz? Bize de, biz aciz, günahkar kullara da şefaat eder misiniz?
Ne gelen var, ne giden var, ne gülümser bir yüz. Yolcu yorgun, yük ağır, menzil uzaklarda henüz diye milletçe ümitsizliğe düşmüştük dün. Uyanış fecri ufuklarda belirmekte bugün. Kararan dünkü ufuklarda güneşler yanıyor. Her ışık dalgası umman olarak çalkalanıyor. Nurlu bir yüz gibi dünyaya doğarken gündüz, uyanış fecrinin aydınlığıdır gördüğümüz.
En ağır şartlara rağmen yine şahlanma da din, külle örtülmesi mümkün mü bu kutsi alevin? Bu alev nurunu Kur'an-ı Kerim'den alıyor. Bütün alem uyanış fecrine hayran kalıyor. Genç nesilden bize hep müjdeci sesler geliyor. Uyanış fecrini marşlarla bütün besteliyor. Taşı toprakları yurdun dile gelmişçesine, uyuyorlar koro halinde ilahi sesine. Bu muazzam sese alkış kopuyor her yerden. Görünen alemin ardındaki alemlerden. Büyük aydınlığa yol gösteriyor rehberimiz, bütün alemlere rahmet yüce peygamberimiz. Açtı insanlığa on dört asır evvel bu yolu, ufku güllerle, çiçeklerle, meleklerle dolu. Büyük ecdadımızın gördüğü parlak rüya, vuruyor her gece yıldızlarını aksiyle suya.